Vurun oğlum. Aa, korner.
Burada çiçekler var. Burada güller var.
Bir bir ya.
Burada güller var arkadaşlar. Burada çiçekler.
Uzatmalar var mı? İnşallah var olur. Uzatma olur ya. Arkadaşlar ben Defne'nin kuzeni altmış abone Y T Arif Gamer abone olun. Arif Gamer'a abone olun yazın elli sekiz abonelerde bir şey. Abone olun hadi. Aha da Avustralya yazdım geldim yine yeneceğim. Yazdım geldim yine yeneceğim. Bir bir bitti Konya'yla. Abone olun.
Ne yapacağım?
Video çekiyorum YouTube'a. İnternete koyacağım. Bir de ben bir tane video attım üç bin kişi izledi.
Burada yine çiçekler var arkadaşlar. Şurası mutfak. Gördüğünüz gibi. Burası salon, abimi. Oyun oynuyor işte arkadaşlar. Burada mont var. Sizin için bu vlog çekiyorum. Burada kapımız var gördüğünüz gibi. Terlikler var. Evet.
Burada olmaz mı bence?
yüz lira kaç para? Peki beş T L.
Aynen öyle.
Ben demek ki ulan var ya. İsteseymişim ben yüz, yüz bin dolar, yüz bin dolarım olurdu istesem ben ya.
İsteseydin de de keşke.
Çok para, çok para harcadım ben. Bunu harcamasaydım benim yüz bin dolarım olurdu.
Bizim şu an evimizi satsak iki yüz bin dolarımız oluyor. Ve bir Tesla alabiliyoruz.
Ne araç mı?
Tesla.
Tesla mı?
Ne yapıyorsun sen orada?
Nikola Tesla'nın yaptığı araç var ya.
Gördüğünüz gibi kuşu gösterdim. Abimi gösterdim. Abim de orada kuşla oynuyordu gördüğünüz gibi. Ay kuş diyorum ya. Bir şey, oyun oynuyordu.
Ya ne Nikola Tesla? Edison buldu, Edison.
Oyun göstereyim. Şöyle biraz açayım.
Tesla buldu.
Bakın. Gördüğünüz gibi maç oynuyor. Tabii ben oynamam. Hmm. My name is Chicky.
Aslında ampulü Nikola Tesla da bulmadı, şey de bulmadı. Neydi onun ismi ya? Edison. Neden söyleyeyim mi dedi? Ampulü bulan adam. Defne gider misin? Abone olun ha. Y T Alp Gamer. Dedi aslında ampulü bir tane adam buldu. Ama böyle saniye, on saniye falan yanıyordu. Sonra sönüyordu. Edison
Gördüğünüz gibi abim orada dedemle konuşuyor. Ben de burada çiçeklerin yanında oturuyorum. Gördüğünüz gibi kendime. Yani burada oturuyorum ben. Çiçeklere falan bakıyorum. Çünkü evde bir sürü çiçek var. Çiçekten başka bir şey yok yani. Benim burada kalemlerim var yeni. Dünden, dünden önce almıştık. Neyse. Geçelim. Gördüğünüz gibi burada çiçekler var demiştim. Şurada da çiçek var. Aynısı. Bakın. Bıcık duruyor. Sis var kamerada, o yüzden gözükmüyor. Bakın.
Şimdi.
Baksanıza ya. Şurada bile çiçek var.
Ne camı burada anneannem yemek yapıyor. <laughs> Fazla göstereyim. İşte burada yastıklar falan var. Kendimi göstereceğim. Ama şu anda gösterdiğim için yere gösteremiyorum kendime. Kamerayı çeviremiyorum. Yoksa video şey yapabilir.
Çok teşekkür ediyoruz Doçent Doktor Filiz Eryılmaz. Kolaylıklar.
Şey yapabilir yani durabilir. Geri kalanı başka videoda çıkabilirim. Video kapanabilir yani. Bu arada kanalıma abone olursanız sevinirim.
Elazığ'ın ilçelerinde aşırı yağış, sel ve heyelan, heyelanı da beraberinde getirdi. Karpuzbaşı Takım Şelaleleri yolu heyelan nedeniyle ulaşıma
Gördüğünüz gibi abim maç oynuyor.
Karpuzbaşı ilçesinde dün iki gün boyu süren sağanak yağışlar yaşandı. Karpuzbaşı Takım Şelaleleri yolu meydana gelen heyelan sonucu kopan kaya parçaları nedeniyle ulaşıma kapandı.
Ne yapıyorsun kız? Dedi.
Elazığ'da bir anda başladı yağmur ve köylü hayatı felç etti.
Burası yatak odam anneannemin. Düşeceğim ya. Şu anda kendimi göstereceğim. Şuraya oturayım bari. Hop. İşte böyle oturuyoruz genellikle.
Ne kendini bağla dinle. Dinle.
Kamera terlediği için, yani kamera sıcak olduğu için silmem gerekiyor ama biliyorum çıktığım için silemiyorum.
O yerde olur. Dinle, dinle bak dinle.
İkide bir aynı yani dolaşmaktan ev çok küçük. Şurada anneannem uyuduğu için gör göstermiyorum. Burası anneannemin yatak odası göstermiştim. Ve ben. Öyle göstermedim. Sadece öyle iki kere üç kere için kendimi böyle anlatacağım şimdi. Kendimi öyle göstermediğim için böyle göstereceğim. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye.